Merhaba canlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu tarif çok kolay. Hadi gelin bayat ekmeklerimizi hep beraber değerlendirelim. 2 yumurta çırpıyoruz iyice. 1 çay kaşığı tuz, 1 su bardağı süt, iyice çırpıyoruz. Ekmeklerimizi ince dilimler yapıyoruz. Bu arada bana destek olmak için abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. 4-5 kaşık yağ. Yaptığımız karışımımıza ekmeklerimizi iyice batırıyoruz. Isıttığımız yağda arkalı önlü iyice kızartıyoruz. Siz de benimle beraber bu tarifi yapacağınıza eminim. Şimdiden afiyet olsun.
Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.